Narsist biriyle nasıl başa çıkılır? Narsistle başa çıkamazsınız. Narsist iyileşmez, narsist gelişmez, narsist görmez, narsist sevmez, narsist ele iyi eve kötüdür. Narsist başkaları hakkında, kendisi hakkında iyi düşünsün diye uğraşır. En yakındakilerin hayatını mahveder. Sıçar ağzına. Uzak dur, ayrıl, boşan. Yani bundan ne dost olur ne arkadaş, ne köy olur ne kasaba, ne koca olur ne akraba, vatandaş bile olmaz. Bunların vatandaşlığının bile elinden alınması lazım. Narsistler tespit edilip Türk vatandaşlığından çıkartılması gerekiyor. Gitsinler başka bir yerlerde göçebe, göçebe de değil. Ne diyor? Göçmen olarak yaşasınlar. Anca o zaman iyileşirler. Anlatabiliyor muyum? Yani yoksa sizi yerinizden, yurdunuzdan, toprağınızdan, evinizden, yatağınızdan, duygularınızdan, geçmişinizden, benliğinizden, bedeninizden, ruhunuzdan koparırlar. Ay. Allah'ım ya. Ne duygu çıktı be. Vallahi boşa.